Selam. Size bir emzik olayından <laughs> bahsetmek istiyorum. Bence öncelikle reklam falan değil, şimdi marka görünüyor. Zaten reklam olabilecek bir sayfam yok biliyorsunuz. Öncelikle neden emzik? Emzik tutmasa ne oluyor bebek? Tabii ki herhangi bir problem yok. Ama emme isteğiyle, emme refleksiyle annesini emmeyen bebekler bile, hani meme reddi yaşayan bebekler bile emme refleksiyle uyanıyor. Dolayısıyla uykularını derinleştirmek için emzik aslında güzel bir şey. Ben sadece uykuda kullanıyorum. Zaten bebeğim sadece uykuda kullanmak istiyor. Günlük hayatta istemiyor. Şu an 8 aylığız. Hala bu emziği kullanıyor. Hiçbir emziği tutmadı bunun dışında. Hatta diğer emziklerde midesi bulanıyor. Bayağı kusuyor hatta. Peki niye bu? Çünkü ucu anne meme ucuna benziyor. Biberonuna benziyor. Biberonu da aynı markayı kullandığım için biberonuna benziyor. Genel anlamda bir şeyleri uykuda <laughs> emmeyi seviyor zaten ama bunu uyanıkken de yatay pozisyonda ağzına koyarsam emiyor. Ağladığı zaman acil bir yerdeysem o an neye ağladığını bilmiyorsam acaba işte kabızlık mı, ne bileyim açlık mı, bu emzik <laughs> bu emzik hemen susturuyor ve bu emziği direkt tuttu. Diğer emziklerde dediğim gibi midesi bulanıyor. Ayrıca bir diğer önemli konu, emzikler özellikle doktorların tercihi zaten 2 yaşından sonra kesinlikle kullanılmaması. Ama 2 yaşına kadar da kullanılacaksa damak yapısını bozmayan emzikler tercih edilmeli. Dolayısıyla anne meme ucuna benzediği için mesela bebeğimizi 2 yaşına kadar emzirmemizde herhangi bir problem olmuyor ya. Bunun da anne meme ucuna benzemesi bu yönden güzel. Damak yapısını bozmuyor. Bunu söyleyince diyorlar ki bu benim doktordan aldığım bir bilgi. Benim kendi kendime attığım bir bilgi değil. Doktor marka vermedi ama ucu bu şekilde olanları önerdi. Diyorlar ki biz emzik verdik de bizim damak yapımız evet bozuk. Çoğumuzun damak yapısı bozuk. Bazılarımızın belirgin, bazılarımızın belirgin değil. Şöyle mesela biz anne karnından dişlek doğmuyoruz. %99'umuz istisnalar hariç. Veya herhangi bir estetik problemle doğmuyoruz. İşte atıyorum çene yamukluğudur, çene içeri girmesidir, dışarı çıkmasıdır gibi. Yine söylüyorum istisnalar hariç. Bu tarz problemlerle doğmuyoruz. Bu tarz problemleri mesela işte bazılarımız dişini sıkar ya, böyle kendini sıkar, işte çene geri, ileri gider falan. Ya da ne bileyim bu emzik problemi. Bu tarz şeyler sonradan oluşan estetik problemler bunlar. Dolayısıyla bence dikkat etmek lazım. Hiç kullanmasak tabii ki çok daha iyi. Sonradan bıraktırması zor olacak. Ama ben kullanmayı çok istedim. Çünkü benim bebeğim beni emmediği için susturmam gereken yerlerde bana emzik şarttı. Uyutmam için, derinleştirmem için emzik şarttı. Bu benim çok işimi gördü. Herhangi bir problem de yaşamadım. Sadece uykuda veriyorum. Ama bebeğim beni bile emmemesine rağmen bunu tuttu, düşünün yani.